Merhabalar. Bugün rüzgar fena esiyor. O inşallah sesimiz doğru gider karşı. Şimdi dün akşam arabanın yağını boşalttım hatta. Birazdan tapasını takacağım tekrardan. Yağını boşaltacağım. Ben şeyden bahsetmek istedim. Şimdi çeşit çeşit yağlar var. Hepsinin de belirli özellikleri var. Motul var, işte Selenia var, o var, bu var ama hepsinin arabalara karşı, arabalar için ürettiği yağların şeyleri, özellikleri farklı. Mesela arabanız için ne kullanacaksınız? Atıyorum Castrol kullanacaksınız ama Castrol'ün bin bir türlü çeşidi var. Örneğin bu elimdeki daha önceki bakımlardan kalan Castrol'ün yağı. Bu Fiat için uygun olanı. Bunu nereden anlıyorsunuz? Yani en azından Fiat Linea Multijet olanlar için, benim araba için uygun olanı. Bunda mesela C2 yazıyor. Birincisi buradan anlarsınız. Yani bir sürü Castrol modeli var ama Fiat Linea için uygun olanı bu. Birincisi burada C2 yazar Castrol için. İkincisi de burada bakın Fiat'ın bir kodu var. Bu yazar. Yok ben Castrol sevmiyorum. Toptec kullanacağım, Liqui Moly kullanacağım diyorsanız o zaman da elimizde yine bu yağ var. Bunun da nerede yazıyor? Fiat için uygun olduğu. Şuradan hemen bakıyorum. Bakın aynı kod buradaki kısımda var. Toptec 4200 olanı. Bu da yine şey için Fiat Linea 1.3 Multijet için uygun olan. Bu da çok güzel yağ. O Castrol de çok güzel yağdır. Bu bakımda kullanacağım yağ başka. Bu sefer Motul kullanıyorum. Bunda da nereden anlıyoruz? Bakın yine aynı kod burada da var. Hem Fiat kodu var hem de bakın C2, C3. Yani bunları destekliyor. Yani bu üç yağ da olur. Üçü de birbirinden kaliteli. Orijinal olsun ama bu şekilde aracınıza uygun yağları bulun. Yani mutlaka aracın markasına, modeline uyusun.